Allah Allah, bu sesler ne ya? Ne oluyor? Çocuklar ne yapıyorsunuz yine siz? Balerinayı açmışlar, dans ediyorlar çocuklar. Neden açtınız bunu ya? Ben size açmayın dedim. Bak ya şimdi gelirse yine ne yapacağız o zaman? Ufuk Kaan, ben sana açma demiştim. Bir de dans ediyor ya. Ya şimdi sizin izlediğinizi görüp de gelirlerse ne yapacağız? Ne yapacağız Asel? Hep siz açtınız. Hala dans ediyorlar. Çocuklar ya, Allah aşkına niye açtınız bunu? Ben korkuyorum ama. Bak işte, evet ben sana gelir demiştim. Niye açtın? Ufuk Kaan, gelin gelin ya. Ben size açmayın demiştim. Ya gelirse ne yapacağız biz? Ya gelirse çocuklar? Ya gelirse ne yapacağız Ufuk, Asel? Niye açtınız bunu? Çocuklar kapı çalıyor. Kim geldi? Çok korkuyorum şu anda. Çocuklar. Çocuklar ne yapacağız? Kapı çaldı, ben çok korkuyorum. Acaba ballerina cappuccino mu geldi Ufuk Kaan? Ne yapacağız?
Hadi koş, bari kendini. Koş.
Dur ben bakayım, gel. Ufuk Kaan şimdi dur ben bakayım anneciğim. Acaba kapı kim geldi? Çocuklar. Çocuklar kapı aralıklı. Çocuklar kapı açık. Ne oluyor acaba, ballerina cappuccino mu geldi Ufuk Kaan? İnanmıyorum size, ben size açmayın demiştim. Gel gel, gitme, gel saklanalım. Gel. Geliyor, kaç kaç kaç. Kaç kaç, saklanalım hemen. Çocuklar koşun saklanın. Hemen Ufuk Kaan oraya saklan, hemen koltuğun arkasına saklan. Çabuk çabuk, ben nereye saklanacağım? Ben de kapının arkasına saklanacağım. Saklanın çabuk çabuk. Ufuk Kaan galiba geldi, şu an onu görüyorum.
Anneciğim.
Orada Ufuk Kaan. Saklan çabuk. Çocuklar orada işte. Ben size geliyor demiştim Ufuk Kaan, çok korkuyorum, ne yapacağız? Çabuk saklan çabuk. Çocuklar gördüm işte orada. Çocuklar sakın çıkmayın, tamam mı? Çok korkuyorum Ufuk Kaan, Ufuk Kaan. Ufuk Kaan sakın atma, Ufuk Kaan sakın atma. Ufuk Kaan sinirlenir, gel. Ufuk Kaan sakın atma, gel buraya. Ufuk Kaan geliyor. Ufuk Kaan gel gel, sinirlenecek, gel buraya. Çocuklar hemen bu odadan çıkıp başka odaya kaçmalıyız hemen. Çabuk Asel, Asel koş. Asel çabuk.
Koş.
Ufuk Kaan kaç kaç çabuk.
Kaç kaç.
Çabuk Asel kaç. Asel koşman lazım. Nereye saklanacağız? Ufuk Kaan. Ufuk Kaan hemen buraya gel. Koşun çocuklar.
Anne.
Gelin gelin. Çocuklar çabuk çabuk nereye saklanın? Bence buraya saklanın. Burada bizi bulamaz. Hayır hayır, oraya değil. Oranın altına değil. Buraya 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 girmelisiniz.
Sen de Asel çabuk çabuk çabuk. Ben de buraya gireyim. Bizi bulamaz değil mi çocuklar? Ben size çocuklar girmeyin demiştim ya. Siz niye açtınız onu? Ben size açmayın demiştim. <gasps> Furkan acaba ne versek gider?
Aca aca.
Ha?
Aca bu.
Camdan gidemez. Bizim ona bir şey vermemiz lazım gitmesi için. Ne versek gider? Ne versek gider? Ne verelim sence?
Gibi.
Gelin çocuklar gelin.
O mu be?
Gelin şuraya saklanalım gelin. Koşun çocuklar koşun. Sakın çıkmayın tamam mı? Ben çok korkuyorum. Bak tekrar gelirse ne yapacağız biz? Allah'ım ne yapacağız biz bu sefer? Asel.
Üdü.
Ufukhan otur saklan. Ufukhan gelip sizi kaçırır yoksa. Çocuklar saklanın, ben size açmayın demiştim. Ben de gireyim bari buraya.
Ben ödü.
Nereye saklanayım Ufukhan ben?
Üdü.
Buraya mı oturayım?
Evet.
Tamam ben buraya oturayım. Bir de gelirse diye çok korkuyorum. Ufukhan ben de gördüm. Ufukhan orada işte. Bizi arıyor galiba. İnanmıyorum, çok korkuyorum. Hemen gel. Çocuklar gelmiş buraya. Bizi nereden buldu bu? İnanmıyorum çocuklar. Bizi nereden buldu? Sakın çıkarmayın kafanızı tamam mı? Sessiz olun. Git hemen buradan git balerina, çok korkuyoruz senden. Asel ne yapacağız? Çok korkuyorum. Çocuklar çocuklar sakın çıkmayın buradan. Burada bizi arıyor sakın. Çocuklar. Asel? Asel abin nerede?
Abi.
Nerede abi? Ufuk'u mu kaçırdı acaba bu balerina? Çocuklar ne yapacağız biz? Asel abi yok. Acaba balerina mı kaçırdı abi?
Abi yok. Abi.
Nerede abin? Asel gel buralara bakalım. Ufuk kayıp. Acaba nerede? Ay burada yok. İnanmıyorum. Ufukhan neredesin? Balerina Ufuk'u mu kaçırdı yoksa?
Kaçı.
Asel koş abini ara gel. Şuraya bakalım gel. Gel koş oraya bak. Koş koş orada mı? Bak abi orada mı? Nerede? Yoksa balerina mı kaçırdı? Koş şuraya bakalım. Koş Asel koş. Acaba balkonda olabilir mi? Nereye saklandı yoksa? Balerina nereye kaçırdı Ufuk'u? Ufukhan bulamıyoruz. Nerede? İnanmıyorum. Burada da yok. Nerede Asel?
Abi yok.
Abi yok.
Abi yok.
Nerede abi kızım? Balerina mı kaçırdı yoksa? Şuralara da bakalım. Burada da yok. Asel balerina kaçırmış olabilir. Yok. İnanmıyorum. Ne yapacağız? Acaba dansını mı yapıp çağırsak?
Hayır.
Asel ne yapacağız? Gel gel düşünelim bir ne yapacağımızı. Allah Allah, abi kaçırdı balerina, gördün mü? Ben size açmayın demiştim ya. Ne yapacağız şimdi abi? Nasıl bulacağız?
Mami.
Hii. Aa, Asel bir sesler geliyor. Duyuyor musun sesi? Ses geliyor değil mi? Hii. Asel abinin sesi geliyor sanki. Yoksa balerina? Hii. Gel bakalım, sessiz ol. Şş, sesi takip edelim gel. Şş, sessiz ol. Bir sesler geliyor. Ses buradan geliyor. Hii. Acaba nereden geliyor bu ses? Aa, Ufukkan! Ne oldu sana?
Hadi.
Hii, balerina mı kaçırdı seni? İnanmıyorum Ufukkan. Hii, ben sana onun verdiği şekeri yeme demiştim. Neden yedin? O sihirli şekerdi. Gel gel. Çocuklar çocuklar çabuk çabuk. Hii, bizim balerinayı bir evden göndermemiz lazım. Nasıl göndereceğiz? Hii, Ufukkan. Plan yapmamız lazım. Balerinayı nasıl evden göndereceğiz? Nereye kaçırdı balerina seni? Gel bize anlat. Gel bu tarafa geç çabuk. Hii, çabuk çocuklar bir yere oturalım, bizi görmesin. Otur Ufukkan, gel gel. Ufukkan, balerina seni nasıl kaçırdı? Sen neden sihirli şekeri yedin? Hii, Ufukkan nereye gittiğini gördün mü? Göremedin mi nereye gittiğini?
Ben
Nereye gitti en son?
dedi aşağı dedi.
Aşağı mı gitti?
Evet.
Allah'ım nasıl bulacağız onu? Evden göndermemiz lazım bir şekilde.
Aşağı.
Acaba çocuklar balerina cappuccino'ya ne versek gider? Ne verelim sizce?
Omu. Omu.
Ozmo mu verelim? Ozmo versek gider mi acaba? Ya balerina cappuccino'nun en sevdiği şey ne acaba? Bir gel bakalım, koş koş. Hii, çok korkuyorum ya. Ya bir daha kaçırırsa gelip sizi. Hii, çabuk saklanın çocuklar, çabuk, çok korkuyorum. Ufukkan sen görüyor musun? Nerede?
Evet.
Ha, nerede?
Orada.
Aa, inanmıyorum. Çabuk saklan, çabuk çabuk. Ufukkan ben de gördüm. Ufukkan orada işte. Hii, bizi arıyor galiba. İnanmıyorum, çok korkuyorum. Hemen gel.
Hı?
Çocuklar tek sessizlik, gelin çabuk. Çabuk çabuk saklan. Asel bu sefer seni kaçırır. Hii, çabuk saklanın çabuk. Çocuklar şimdi aklıma bir plan geldi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi balerina Cappuccino'nun sevdiği Ozmo'yu mu seviyor? Ben bir tabak hazırladım ona. Onu götürelim, kapının önüne koyalım. Belki gider bir daha geri gelmez. Olur mu? Evet öyle yapalım. Hadi gelin sessiz olun.
Ben.
Dur ben ilk önce kontrol edeyim. Belki oralarda olabilir. Bizi izliyor olabilir. Bakalım burada yok değil mi? Gelin gelin çocuklar gelin. Gelin gelin gel. Tabağımızı alalım şöyle çocuklar. Şu tabağımızı alalım. Şimdi Ufukkan sen bunu balerina cappuccino'ya götür, tamam mı anneciğim? Gel dur dur. Ay ay düştü.
Oy.
Onu da al Ufukkan, onu da al koy için üstüne koy. Heh, balerina cappuccino bunları yerse götürelim, tamam mı?
Ben.
Al götür. Eğer ki bunları yerse belki gider bir daha da gelmez. Gelin çocuklar gelin gelin gel. Gel. Koy buraya Ufukkan.
Şöyle alır mı acaba? Gel. Gel gel Ufuk. Nereye koyalım? Gel gel buraya koyalım, biz saklanalım. Belki bunları görürse gelmez. Gel. Gel anneciğim, koy buraya, yere bırak. Heh, hepsini onları alırsa belki daha da gider belki. Gel gel. Çabuk çabuk. Tamam bırak gel. Gel onlar cappuccino'nun gel. Kapıyı kapatalım, çok korkuyorum. Hey, sen de saklan, hadi biz de saklanalım. Ay fıstıklar falan burada değil mi? Fıstıkları götürmemiş. Ay çok korktum. Hey, ay fıstık sizi götürmemiş Allah'tan. Ufuk kaçırdı. Ufuk'an ben size açmayın demiştim. Neden açtınız balerina cappuccino'yu ya? Bir de dans ediyorsunuz. Hey, ya Tung Tung Sahur da gelseydi? Ne yapardık o zaman? Hayır gitme. Şş, gel gel. Gel gel. Belki balerina cappuccino gider. Onları yerse gider eğer. Değil mi çocuklar? Gelin gelin buraya gelin. Sessiz olun bak. Belki yiyecekleri görürse karnı doyar ve bir daha gelmez. Olabilir değil mi? Ama ben size açmayın demiştim. Bak hala açmışlar, orada dinliyorlar. Hey, ay Ufkan sakın gitme. Ufkan gel. Gel. Ufukhan hayır. Hayır gel, korkuyorum ben. Kapıyı açma. Ya seni yine kaçırırsa? Ay fıstıklar siz de burada saklanın. Ay gel gel gel, sen de fıstıkla Havhav'ın yanına otur gel. Bak Möcük de ağlamış ya. Ay Möcük sen de mi çok korktun? Korkma korkma, şimdi gidecek galiba. Bakacağız birazdan. Hey, Furkan ayıcıklarını al ya. Baksana ayıcıkların korkmuş anneciğim. Çok korkmuşlar. Hey, çok korkmuşlar çocuklar ya. Asel sen de mi korktun kızım?
Ne
Ne oldu? Evet açmayın.
Anne.
Ya cappuccino geldi çocuklar.
Oy, annemin işte.
Hey, ay düştün mü Ufukhan? Ufukhan ben de çok korktum biliyor musun? Şimdi çocuklar bakalım tamam mı gitmiş mi diye, belki gitmiştir. Şimdi siz burada sessizce durun. Ben kapı ev kontrol edeceğim. Siz saklanın hadi. İyi fikir, saklanın ben bir bakayım. Çocuklar şimdi siz burada durun, ben bakayım bir gitmiş mi, tamam mı? Ay inşallah gitmiştir. Şöyle açalım bakalım. Çocuklar almış galiba, yok. Kapı da açık. Gelin gelin, gitmiş galiba. Ufukhan koş koş. Bak yiyecekler de yok. Kapı da açık. Kapıyı çabuk kapat. Ufukhan gitti galiba. Dur şöyle bir kontrol edelim son kez. Yok gitmiş gitmiş. Kapıyı kapatın. Ay çocuklar kilitleyin kapıyı. Gel kilitleyelim. Çocuklar gitmiş, gel gel. Ufukhan koş. Gel gel yanıma gel. Ay çok korktum, çocuklar gitmiş sonunda.
Anne olmadı.
Evet ozmoları buraya koymuştuk. Aldı gitmiş, gördünüz mü?
Anne olmayı.